Evet arkadaşlar, şimdi görsel programlamanın ikinci ödevinin çalıştırma kısmındayız. Hemen çalıştıralım. Ödev iki. Dosya seç. üç tane müzik indirdim. Hemen bir tanesini seçelim. Evet, seçme. Duraklat. Duraklat deyince durdurdu. Durdur deyince de başlatıyor. Stop. Ve tabii ki de seçilen dosyanın ismini de dediğim gibi yazdı. Öbür sesi de seçelim. üç tane çalıştırmamız lazımdı. Evet, duraklattık. Seçilen dosyanın ismi yazdı. Son kez çalıştıralım. Bunu da seçtik. Evet. Çalıştırma kısmımız da bu kadardı. Seçilen dosya yazdı. Evet, çalıştırma kısmımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.